Yeniden merhaba, beşinci günün pratiğine hoş geldin. Bugün daha çok yerde kısa ve yumuşak bir pratik yapıp sonlandıracağız. Büyükçe bir minder alabilirsin yanına. Varsa yoga bloklarını yanına al. Pratik için de bunları kullanıyor olacağız. Eğer yoga blokların yoksa bunların yerine geçebilecek bir şeyler edinebilirsin. Daha böyle küçük yastıklar, sert yastıklar olabilir, kalınca bir kitap üstüne bir battaniye olabilir. Edin gel, kolay bir oturuşa ve başlayalım. Rahat bir bağdaşta bir parça omuzlarını kulaklarına doğru çekip arkadan kürek kemiklerini sıkıştırarak yere doğru serbest bırak. Burundan al nefesi, biraz daha farkındalıkla karnın alanına doğru göndermeye başla. Nefesi yavaş ve uzun burun deliklerinden boşalt. Dikkat nefesin bedene girişinde, belki göğüs kafesinin hareketi, karnının dışarıya doğru büyümesi ya da nefes verdikçe karnının yumuşaması ve göğüs kafesinin alçalmasında. Aldığın her nefeste başının tepesi biraz daha yukarıya doğru uzuyor sanki. Nefes boşalırken kalçandan yere doğru bütün ağırlığın kendini bırakıyor. Bir süre dikkati doğal akan nefesinde tut. Hazır hissettiğinde gözleri arala. Elleri diz kapaklarının altında yakala ve kendi zamanında üst gövdenli yumuşak dairelerle bedeni hareketlendirmeye başla. Öne geldiğinde nefesi al, göğüs kafesini belki boynu yukarıya doğru aç. Geriye giderken çeneyi sırtına doğru çek. Arkadan yuvarlayarak öne doğru gel. Kendi ritminde kalçaların üzerinde üst beden hareket ediyor. Sırttaki hisler, boyunda, belki kollarında, kürek kemiklerinde hissettiğin herhangi bir şey varsa dikkatini buralarda tutarak devam et. Terse doğru çevir.
Tamamladığında öne geldiğinde kal. Nefes alırken kollarla yukarıya doğru uza. Nefes verirken el parmak uçlarını önde yere doğru koy. Bedenin önüne doğru büyükçe minderini ya da yoga bloklarını yerleştirerek öne doğru sırtını ağırlaştır. Sırtın yuvarlaklaşabilir. Bir bacağın diğer bacağın önünde kalsın bağdaşta. Bunu yaparken eğer bacaklarını birbirinin altına doğru yerleştirdiysen ağırlığı öne bıraktığında ayak bileklerin yoğun hissedebilir. Bir süre kal burada. Hazır hissettiğinde yavaşça doğrul. Sadece öndeki bacağını arkaya al, arkadakini öne al. Ve buradan tekrar katlan ikiye. Yavaşça doğrul. Buradan blok destekli sırt üstü bir yatışa geçeceğiz. Eğer bloğun yoksa böyle kalınca bir minderi de yerleştirebilirsin arkana. Ama varsa bloğun en alt kısmıyla başlayacağız, şu kalınlığını. Hemen hemen kürek kemiklerinin altına bittiği yere doğru yerleştirip sırt üstü bloğun üzerinde bir yatışa geleceğiz. Ayakları çöz, ileriye doğru uzat. Ve yavaşça sırtını bloğun üzerine doğru bırak. Burada ayarlayabilirsin. Diğer bloğu ise buradan sırt üstü yatışa geldiğimde burası en alçak yeri. Eğer bloğu da koyarsam sırtı kaybedeceğim ama eğer buraya geldiğinde boynun rahatsız hissediyorsa bir battaniyeyi rulo yapıp boynun altını destekleyebilirsin. Eğer buraya geldin ve bu çok bir şey hissettirmedi sırtında, az geldiyse yine bloğu bir üst aşamaya doğru alıp oradan sırtı yavaşça yere doğru bırakırken bu defa başını yere bırakmak seni zorlayacaksa başının altına diğer bloğu bir tık alçak yerleştirebilirsin. Ve ayak tabanlarını yerleştikten sonra bir araya getir. Dizlerin iki yana doğru ağırlaşsın.
Eğer belin sıkışıyorsa, kendini burada rahat hissetmiyorsan, pozdan çıkmak için kendini bir tarafına doğru çevirip sağ ya da sol tarafına doğru alıp oradan yumuşakça kalktığından emin ol. Eğer iyiysen bir süre daha buradayız. Rahatsan belki kolları başın tepesinden geriye doğru bırakmak bir parça daha arttırıyor etkiyi. Yüzün gevşesin. Bütün bedenin ağırlığını bloklara doğru bırakıyorsun ya da bir yastığa. Önce dizlerini birbirine doğru yaklaştır, ayak tabanlarını yere koy. Hazır hissettiğinde kendini rahat ettiğin bir yan tarafa doğru çevirmeye başla. Bloğun üzerinden yavaşça bedeni kurtar. Bir süre kal burada yan yatışta. Sırtını hassas hissedebilir. Yukarıdaki elinden aldığın destekle gel yukarıya. Ve bu defa ayakları ileriye doğru uzat. Bacaklar pasif ve rahat. Yine minderlerini bloğunun yakınına alıp bacakların üzerine doğru yerleştirebilirsin. Buradan gövdeyi tekrar bacakların üzerine doğru katlayacağım. Yine sırtım yuvarlaklaşabilir ve burada bırakırken bacaklar pasif, kollar pasif, baş ağırlaşıyor. Nerede rahat ediyorsam oraya kadar doldurabilirim kucağımı yastıklarla, bloklarla. Ve kendimi burada bir süre daha bırakıyorum bacakların üzerine doğru. Kasıkta bir batma, dizde bir acı aramıyoruz.
Belki kaldıkça adım adım yükseltiyi kucağındaki azaltarak biraz daha derine bırakmak nasıl geliyor bakabilirsin. Veya derine girdiğinde her zaman bir adım geriye doğru çıkabilirsin. Yavaşça çıkacağız. Adım adım. Kendi zamanında omurganı yukarıya doğru al. Bir süre kal. Eğer içinden başka bir şey geliyorsa o poza doğru geçebilirsin. Ve buradan son dinlenme pozu Şavasana'ya doğru geçeceğiz. Kendi zamanında bedenini sırt üstü bir yatışa doğru al. İzin ver bütün bedenin ağırlığını yere doğru bıraksın. Bacakların, kolların ağırlaşsın. Altındaki zemine doğru iyice yumuşuyor.
Parmak uçlarını hareketlendir. Nefeslerin derinleşsin yeniden. Kolları kulaklarının yanından yukarıya doğru uzatıp ayakları ileriye doğru uzat. İyice iki yönlü uzat bedenini. Sonra rahat ettiğin bir tarafa doğru dön. Bir süre kal. Hep yaptığımız gibi. Hazır hissettiğinde yukarıdaki elinden aldığın destekle pratiği sonlandırmak için kolay bir bağdaşa gel. Derin bir nefes al, boşalt. Kendine bu vakti ayırdığın için teşekkür etmeyi unutma. Bana katıldığın için ben teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Hoşça kal.